Herkese merhabalar, iyi akşamlar. Merhabalar, merhabalar, iyi akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bel fıtığı için kanalımda egzersizler var. Lütfen oradan göz atın. Canlı yayında uygulaması çok zor. Hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Bekleyeceğim, birazcık bekleyeceğim. İyiyim, teşekkürler. Hastalığım da çok daha iyi. İyi dilekleriniz için çok teşekkür ederim. Geçen canlı yayının altına çok güzel yorumlar yaptınız. Çok sağ olun. Instagram'dan paylaşıyorum hemen. Merhabalar. İyi akşamlar. Yayında ne gibi bir sıkıntı var acaba? Yayında sıkıntı mı var? İyi akşamlar hepinize. Bir dakika daha bekleyip ondan sonra başlayacağım egzersizlere. Kanalda araması için de kanalımda egzersiz videoları var. Göz atabilirsiniz. Şimdi bugünkü hedefimiz bizim yine boyun bölgesinin şu üst kısmına giden, özellikle şöyle hani elinizi attığınızda canınızı yakan kısım var ya, o bölgeyle ilgili bir egzersiz seansı olacak. Hep birlikte uygulayacağımız. Açıkçası çok zorlamayacağım sizi. Donuyor ve bulanık mıyım? Yani internet şu an çok iyi gözüküyor maalesef. Benim yapabileceğim bir şey yok bu konuyla ilgili. Anladım. Donuyor. Ama benim yapabileceğim bu konuyla ilgili bir şey yok. 30 saniye daha bekleyip ondan sonra egzersizlere başlayalım istiyorum. Donuyormuş, evet, şu an duydum ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Donuyor ama sonra muhtemelen egzersizler aynı şekilde devam ediyor. Yağış devam etmiyor. Havalar iyileşti aslında ama demek ki internetle ilgili bir sıkıntı var. Yapabileceğim pek bir şey yok. Eğer hazırsanız yavaş yavaş ben egzersizlere başlamak istiyorum. Artık donduğu kadarıyla idare edelim, olur mu? Dik duruş pozisyonundayken İlk egzersizimizde avuç içlerim yukarı bakıyorken kollarımı başımın üzerinde birleştirip aşağıya doğru indireceğim. Bu pozisyondayken kolumu kulağımın hizasına doğru götüreceğim. Önde ya da çok arkada yapıp belimi zorlamayacağım. Sadece sizden istediğim dik duruş pozisyonunda bu şekilde bir üst sırtı uyarmaya başlamak. Dik durdum, karşıya baktım, başladım. 1, 10 tekrar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bir tane daha, 10 yaptım. Yavaşça kollarımı bıraktım ve dinleniyorum. 2 set daha yapacağım bunu. Hala mı çok kötü? Ve hala mı çok donuyor? Hazırsak ikinci setle devam edelim. Yine kollarımı yanlara açtım. Dik durdum. Karşıya baktım ve başladım. 1, 2, 3, çok kolay gelsin. 4, dik durmaya devam lütfen. 5, 6, 7, 8, 9, bir tane daha. 10 yaptım. Yine yavaşça kollarımı indirdim. Bir set daha yapacağım sadece. Donsa da tekrar devam ediyor ya, siz lütfen ara vermeden devam edin, olur mu egzersizlere? Farkındayım. Yapabileceğim pek bir şey yok. Eğer böyle sürekli donup çok rahatsız ederse yayını yapmayız. Bir 5 dakika daha yapmaya çalışalım. Bir karar verelim. <laughs> Ondan sonra hareket edelim, olur mu? Dik durdum. Karşıya baktım. Omuzlarımı mümkün olduğunca geriye aldım. Avuç içlerim yukarıda. Başladım. Kollarımı başımın üzerine aldım. İndirdim. 1, 2, 3, 4, 5, tamam, her şey yolunda. 6, 7, 8, bütün kürek kemikleri çalışsın. 9 ve etrafındaki kaslar. 10 dedim. Yavaşça kollarımı indirdim. Şimdi sizden ricam biraz daha omuz eklemini kullanarak aslında üst sırt kaslarını aktive etmek olacak. Çünkü hep söylüyorum, özellikle şu bölgede ağrı hissedenlerin en büyük problemi aslında omuz eklemi ve omuzun birleşik olduğu diğer bir eklem yüzü olan kürek kemikleriyle yaptığı eklem yüzünde sıkıntı oluyor. Dolayısıyla sizden ricam dik duruş pozisyonunda bu egzersizde omuz başlarımızla daire çizmeye çalışacağız. Ve biliyorum gerçekten bu daireyi çizdiğinizde böyle omuz ekleminden sesler gelecek ama asla böyle pes etmeyeceğiz. Dik durdum. İstersem sırtımı sandalyeye yaslayabilirim belim ağrımasın diye. İstersem dik duruş pozisyonundayken kollarımı iyice ileri, arkaya ve aşağı alacağım. Yani yapabildiğim, çizebildiğim en büyük daireyi çizip kollarımı bırakacağım. En büyük daireyi çizip kollarımı bırakacağım. 2, 3, 4, nerelerden ses geliyor? 5, 6, 7, 8, 9, bir tane daha. 10. Yaptım. Yavaşça dinlendim. Benim de mesela hep bunu söylüyorum size çünkü hep oluyor. Özellikle sol omzumda kürek kemiğimle aslında bu egzersizi yapmaya çalıştığımda omuz eklemimden, daha doğrusu şu önde bir tane daha kemik var. O eklemden böyle bir ses geliyor çıt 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 ama ondan sonra ikinci ve üçüncü seti uygulamaya devam ettiğimde bu ses tamamen ortadan kayboluyor. Dolayısıyla bu tarz sesleriniz varsa eklemlerden gelen ama hiç de ağrı oluşturmuyor hocam, sadece ses geliyor diyorsanız asla ama asla endişe duymayın. Özel bir rahatsızlığınız yoksa bu sesler geçici sesler. Dolayısıyla yaptıkça yaptıkça bir şey böyle sürtünüyor, bir süre sonra orası böyle daha iyi hale geldikçe, hareketlendikçe bu ses ortadan kalkacaktır. Yeter ki siz birazcık daha egzersiz yapmaya böyle gönüllü olun, düzenli bir şekilde yapmaya devam edin. İkinci seti göstermek istiyorum yine. Dik durdum, karşıya baktım, başlıyorum. Öne doğru çevireceğim, arkaya doğru götüreceğim, iyice aşağıya basacağım, bırakacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bir tane daha. 10. Yaptım. Yine dinlendim. Bir tane daha yapacağız. Ya bu kadar kolay bir egzersiz ama bütün omuz eklemini, kürek kemiğini, hatta doğru yaptığınızda aşağıya basış sırasında şu şikayet ettiğiniz bölgeleri o kadar güzel çalıştırıyor ki yeter ki birazcık düzgün yapmaya özen gösterin. Bu arada epeydir söylemiyorum. <laughs> Geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Daha bildirim muhtemelen birçok kişiye yeni gidiyor. Bu aralar biraz YouTube yavaş çalışıyor maalesef. Hazırsanız bir set daha yapacağız. Lütfen sonunda özellikle aşağı basma kısmını unutmayın. Özellikle şu bölgelerinde ağrısı olanlar. Çünkü ne kadar çok böyle o bölgeyi uyarırsanız ve kasar gevşetirseniz o kadar çok o bölgedeki gevşemeyi hissedersiniz. Bunu unutmayın. Tekrar yan dönerek göstermek istiyorum. Böyle küçük daireler yapıp bırakmıyorum. Birçoğunuz bunu yapıyorsunuz biliyorum. Sizden ricam, iyice omzumu öne götürdüm. İyice yukarı, iyice arkaya. Yani çizebildiğim en büyük daireyi çiziyorum, olur mu? Başlıyorum. 1. Aşağıya basmayı unutmuyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bir tane daha. 10. Yaptım. Yavaşça yine kollarımı bıraktım. Süpersiniz. Şimdi yavaş yavaş bugün boyun bölgesiyle devam edeceğim. Özellikle boynun dediğim gibi ense köküne tutunan bölgeyi birazcık gevşetmek bugün temel hedefim olacak. Dik duruş pozisyonundayım. Sandalyeye sırtımı yasladım. Karşıya baktım. Eğer benimle ilgili egzersizleri yaparken omuzlar böyle öne düşük, baş karşıya bakmış durumdaysa bu egzersizlerin size hiçbir faydası olmaz. Lütfen. Önce dik durun, sırtınızı yaslayın, omuzlarınızı arkaya alın. Karşıya bakın. Hatta isterseniz biraz da gülümseyin. Sonra gelin birazcık boyun eklemlerini şöyle bir ısındıralım. Karşıya baktım. Başımı çevirebildiğim yere kadar sağ tarafa doğru çevireceğim. Ortaya geleceğim. Çevireceğim. Ağrı yoksa sonuna kadar hissedeceğim. Geri geleceğim. 2. 10 tane. 3. Hiç zorlamıyorum. Dik duruşumu da bozmuyorum.
3, 4, 5, 6, 7, acele yapmayın lütfen. 8, 9, ağrının olmadığı yerden geri dönüyorum. 10. Şimdi diğer tarafa yapacağım. 1, ağrının olmadığı yerden lütfen geri dönün. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bir tane daha. 10. Yaptım. Ortada bekliyorum. Şimdi bu döndürdüğümüz omurları şöyle aslında hareket ettirdik. Önce sağa yaptık. Sonra sola yaptık. Dolayısıyla bu aradaki kayma hareketini biraz uyarmaya çalıştık. Şimdi birçoğunuzun yüzünü ekşiteceği ve diğer egzersize devam edelim. Çok basit. Asla zorlanmayacaksınız. Yine dik duruş pozisyonunda çok rahatım. Başımı sağ tarafa doğru götürmeye çalıştım. Ortaya geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, İyice uzatın boynunuzun o ağrıyan yerini. 7, 8, boynundan kum sesi ya da hışırtılar gelenler kimler? 9, omzum kalkmaya çalışıyor, asla izin vermiyorum. 10, lütfen diğer taraf. 1, omzunuz kalkmaya çalışıyorsa elinizi sandalyenin altında, bacağınızın altına yerleştirin ki izin vermeyin. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bir tane daha. 10. Yaptım, dinlendim. Şimdi o bölgeyi böyle egzersize hazırladığımızı söyleyeyim. Önceden <laughs> şimdiden söyleyeyim. Sonra dik duruş pozisyonundayken sizden ricam başımı sağ dış yana çevireceğim. Sonra sol yukarı bakmaya çalışacağım. Tekrar çevireceğim. Hedefim ne? Boynun ön, arka ve ensesine tutunan sizin de o ağrınızın olduğu bölgeyi çekiştirip biraz gevşetmeye çalışmak olacak. Olur mu? Tekrar gösteriyorum. Başım gidebildiği yere kadar sağ tarafa gitti. Zaten az önceden hazırlıklısınız. Çenemi dış yana doğru çevirebildiğim kadar çevirdim. Sağ yukarı baktım. 1, 2. Çeneyi kapatarak yaparsanız buradaki gergin hattı daha iyi hissedersiniz. 3, 4, 5, yavaş yavaş yapın. 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Yavaşça başımı döndürdüm. Nasıl hissettirdi? İnanılmaz değil mi? Özellikle şu bölgeyi ve ense kökünü hissetmiş olmanız lazım benimle birlikte. Sıra diğer tarafta. Dik durdum. Yine karşıya baktım. Başımı sola bükebildiğim kadar büktüm. Yine çenemi sol aşağıya çevirebildiğim kadar çevirdim. Sol yukarı. Ağzınızı kapattığınızda şuradaki hattaki gerginliğe inanamayacaksınız. Sol aşağı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 yaptım. Yavaşça başımı döndürdüm. Gerçekten çok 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 iyi hissettiriyor. Eğer doğru yapıyorsanız birçoğunuz şu bölgedeki ve ensedeki gerginliği çok rahat hissetmiş olmalısınız. Şimdi bir diğer ense kökü ve o bölgedeki ağrıları böyle hissedebileceğiniz, daha doğrusu gerginliği hissedebileceğiniz bir egzersizle devam edeceğiz. O da yine benim yapmayı çok sevdiğim bir egzersiz. Ama burada özel bir durum var. O da dik duruşu korumak. Dik duruşu ne kadar koruyabilirseniz o kadar iyi yaparsınız bu egzersizi. Dik duruş pozisyonundayken karşıya bakacağım. Başımı, çenemi göğsüme en yakın pozisyona alacağım. Buraysa burası. Daha sonra çenemi çevirebildiğim yere kadar sağ tarafa, çevirebildiğim yere kadar sol tarafa alacağım. Ense kökündeki o kasları hissedeceksiniz. 10 tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bir tane daha lütfen. 10 yaptım. Yavaşça başımı kaldırdım. Nasıl hissettirdi? Ense kökündeki o böyle germeyi, böyle aşağıya kadar uzanan gevşemeyi bıraktığınızda nasıl hissettiniz? Bir de tabii bana şunu soruyorsunuz şimdi birçoğunuz, tık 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 ses geliyor, bu neden oluyor? Açıkçası bazı durumlarda kireçlenmeden kaynaklanabilir, bazı durumlarda kuvvetsiz kalışınızdan kaynaklanabilir. Birçok neden var aslında bu şekilde ses gelmesi için. Eğer bunu ben çözmek istiyorum, ses beni çok rahatsız ediyor, kum sesi, hışırtı, Az önce biri harş hurş yazmıştı. Herkesin ses tanımlaması farklı tabii hissettikleri. Dolayısıyla böyle sesler duyuyorsanız kanalımdaki boyun kireçlenmesi egzersizlerine de bir göz atın ve düzenli uygulamaya çalışın. Biliyorsunuz ben hem kulunç hem boyun hepsini birlikte yapıyorum ama o bölgeye düzenli egzersiz yapmak size gerçekten bu anlamda fayda sağlayacaktır. Hazırsanız bundan 2 set daha yapacağız. İyice o bölgeyi gevşeteceğiz ki bugün böyle çok rahat bir şekilde boyun ağrısız umuyorum ya da gevşemiş bir şekilde gününüze devam edin. Yine sandalyeye sırtımı yaslıyorum. Dik duruş pozisyonundayım. Başımı öne doğru büktüm. Başladım. Dik duruş pozisyonunda olmanız çok önemli. Çeneyi en yakın pozisyondan sağ. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 yaptım. Yavaşça başımı düzelttim. Gerçekten güzel bir his. Bu arada geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Bildirim çok geç gitti biliyorum. Yaklaşık 10. dakikada geldi herkes. İşte bu YouTube algoritmasını çözemiyorum. Niye hocam bu kadar beğenin deyip duruyorsunuz diyorum. Canlı yayını YouTube insanları çağırsın istiyorum gerçekten. Burada çok sanırım bir dondu, geri geldim. Hadi son seti yapalım. Dik durdum. Yavaşça başımı öne bıraktım. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 yaptım. Yavaşça başımı doğrulttum. Geçmiş olsun. Umarım hoşunuza gitmiştir. Evet, arada dondu ama sonunda tamamlayabildik. Umarım sizin de boyun bölgeniz böyle iyi hissetmiştir, gevşemiştir. Ve özellikle üst sırttan böyle boyuna yayılan ağrılarla ilgili umarım böyle güzel bir şekilde gevşeme gerçekleşmiştir. Katıldığınız için kendinizi tebrik edebilirsiniz. Dediğim gibi yayınlar zaten 20-25 dakika sürecek artık. Böyle gerçekten ayağınız geri geri gitmesin egzersiz yapmak için. Birazcık böyle kendinizi egzersize adapte etmeye çalışın lütfen. Egzersizi hayatınıza soktukça bir süre sonra gerçekten arar hale geleceksiniz. Hepinize katıldığınız için teşekkür ederim. Sorularınız varsa lütfen yayını kapattıktan sonra aşağıda yorumlar kısmında bana bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.